Yani Başakşehir ile Fenerbahçe arasında bir puan fark var. Aslında Fenerbahçe'yi de işte dışarıda tutmamak gerekiyor ama insanın konu açılınca söyle yani bu süreci Fenerbahçe teknik direktörsüz geçiriyor.
Fenerbahçe kendini dışarıda tutuyor aslında yani.
Yani evet heh, yani olacak iş değil gerçekten.
İnsanların bir şey yapmasına gerek kalmıyor.
Hani bu sürecin böyle uzaması, o şey
Bir de şimdi Başakşehir'in geldiği yerden aldığı ivmelenmeyle Fenerbahçe'nin e, o ivmeden düşüşü arasında bir puandan <laughs> biraz daha fazlası var gibi.
bu noktaya gelmesi kesinlikle yok. Hani şey olarak sana muhalefet etmek için demedim ama hani sonuçta e, evet on dört puan çok ciddi bir puan farkı ama Fenerbahçe ya bir seri yakalarsınız, rakibiniz iki maç kaybeder.
Anladım anladım. Yok canım, biliyorum.
Yani böyle bir noktada değil Fenerbahçe yani.
Tabii.
Hedefleri varmış gibi hareket eden bir yönetim anlayışı yok şu anda yani. Bunu da söylemek gerekiyor.
Transfer boyutunu da soralım.
Transfer boyutuyla aslında mesela Edin Visca transferinde de vardı Fenerbahçe. Ama son kararı kim verecek? Yani başkan mı verecek? Bence başkan, tabii ki son kararı başkan verecek de teknik direktör onayı olmadan karar vermenin ne kadar ağır sonuçlar getirdiğini Fenerbahçe daha bu sene başında yaşadı Kolkır transferinde. Ee, hal böyleyken de şimdi Visca, Visca ile ilgili Trabzonspor'a hayırlı olsun tabii ki. Visca Fener, Balkan kökenli, Kosovalı, hani Bosnalı bir oyuncu. Yani Fenerbahçe Visca transferinde ısrarcı olsaydı, şey yapsaydı bitirebilirdi. Ha Visca Fenerbahçe'ye lazım mı değil mi, bunların hepsi ayrı bir konu. Ama teknik direktörü olmadığı için Fener, ya şimdi Allahyar konusu. Allahyar geldi dört beş gündür Samandıra'da takılıyor. İdmana çıkmıyor. Kendisi çocuk bireysel çalışma yapılıyor. Niyet Allahyar'la ikinci yarı devam etmek.
Ama Allahyar zannediyorum devam etmek istemiyor. Öyle bir durum var değil mi?
İstemiyordu, ikna edildi. Hatta yeni sözleşme, <laughs> evet.
Zaten senin haberinde bu değil mi?
Yeni sözleşme yapılacak Allahyar'la. İkna edildi, devam edilecek. Ya çocuk burada devam etmeyi hiç istemiyordu çünkü şans bulamadı vesaire. Ama bugün baktığımızda beş gün oldu hala takıma katılamadı. E niye? Belki teknik direktör diyecek ki benim ona ihtiyacım yok, mevcut yabancılar kalsın. Yani böyle birçok konuda kararsızlık, birçok konuda e, belirsizlik ve hiçbir açıklama, hiçbir konuda bir açıklama yok. E, böyle garip bir süreç içerisinde, tarihte çok fazla görülmemiş bir süreç içerisinde Fenerbahçe
Ve Adana Demirspor maçıyla ikinci yarıya başlayacak.
maçı ve çok zor bir maç yani. Yani o maçtan, yani Löw, evet.
Yine çok form tutmuş bir Adana Demirspor var.
Ya ben işte herhalde artık burada ne yapılacak edilecek, Löw ikna edilecek. Yani biz de herhalde bir iki gün içerisinde Löw Fenerbahçe'de haberi yapacağız. Çünkü hani bütün bu şeyleri kesebilecek başka bir şey yok yani. Yani o maçta teknik, bak Löw bir gün sonra açıklanacak olsun. Ya bu ama yine böyle bilinmiyor olsun. O maçta Fenerbahçe'nin teknik direktör durumu bugünküyle aynı olsun ki ben kalacağını düşünmüyorum. Ama olsun, o maçta ya kimsenin sahaya bakacağını çok fazla sanmıyorum. Çünkü son oynan hangi maçta unuttum.
E, arada Malatya maçıydı galiba. Yani stada gelenlerin birçoğu sadece protesto yapmaya gelmişti. Bu ben doğru demiyorum.
Ki iki sıfır yendi, evet. Son lig maçı değil mi?
Evet.
Tekrar baktım.
Ben bu doğru demiyorum.
O kadar çok maç oluyor ki unutuyorum.
Evet maalesef.
<laughs> En son kim kimle oynamıştı.
<laughs> Ama bu doğru demiyorum ama taraftarların birçoğu maça protesto yapmak için gelmişti ki maç boyunca protesto yaptılar. Adana Demirspor maçında bu mevcut ortam devam ederse, bugünkü ortam o günkü maçta da aynı şekilde ise o maçta da her türlü şeye açık ortam. Fenerbahçe'de <laughs> çünkü hoca, <laughs> bu sen söyleyince aklıma geldi. Fenerbahçe'de var, Visca transferinde var demiştim. Başka forvet mevkisi.
Ama Visca transferinde bir şey dikkatimi çekti. Söyleyebilir miyim?
Tabii.
Fenerbahçe çok isteseydi alırdı dedin.
Ya öyle deyip hani şey yaratmayalım ama ya şöyle, Fenerbahçe o transferde en başından beri işin içinde olsaydı evet bitirebilirdi yani.
Dedin ama.
Ama bu şey demek değil.
Hı, anladım.
İşte Fenerbahçe almadı, Trabzon aldı. Hani Trabzon yok, Trabzonsporlu arkadaşlar ne vurguladılar iki başkan da açıklamasında?
Ama biraz öyle o anlama çıkıyor.
Trabzonspor çok istedi. Uzun süre istedi ve aldı.
Abdullah Avcı.
Abdullah Avcı çok istedi ve aldı. Ben o şekilde bir e, şey söylemiyorum. Yani Trabzonspor'un transferini herhangi bir şekilde hani Fenerbahçe istemedi diye oldu demiyorum ama Fenerbahçe'de bu işin içinde çok olsaydı Visca'yı ikna edebilirdi. Bunu söylüyorum. Bu transferi bitirebilirdi.
Hı hı.
E, neyse e, Fenerbahçe yapacak transfer, yani yapmayı planlıyor. Forvet bölgesi için uzun süredir böyle bir bakış var. Şimdi Allah yer geldi, o forvet bölgesinde mi konuşulacak? Yani bir hareketlilik olabilir ama yabancı sınırı sıkıntısı var Fenerbahçe'de. Para ve limit sıkıntısı çok fazla yok.
Hı hı.
Yani Beşiktaş kadar. Ama yabancı sınırı sıkıntısı var. Şu anda dolu. Bu yüzden hatta takımdan muhtemelen sürpriz ayrılıklar olacak.
Serdar Dursun'a teklif var mı diye sormuş bir izleyicimiz.
Yok, ben duymadım Serdar Dursun'la ilgili bir şey. Ama Max Meyer, e, Fenerbahçe Allah yarın lisansını çıkartırsa çok yüksek ihtimalle yine her konuda yeni teknik direktörün kararı belirleyici olacak deyip Max Meyer'le e, yolların ayrılması.
Kadro dışı mı kalır?
Yani kadro dışı imkanı yok şundan dolayı, lisansı çıkarılan bir oyuncuyu şey yapamıyorsunuz ama gönderme yolu işte İstanbul kulüpleri vesaire.
Hı. Ha, devre arasında evet.
İkinci bir yabancı transferi olursa da burada farklı isimler konuşulabilir.
Sen o konuyu aç.
Bir taze haber geldi. Hemen onu söyleyeyim.
Alalım.
Ee, az önce yabancı sınırının dolu olmasından bahsettim. on dört hani Allah Yar'la devam edilmesinden bahsettim. Allah Yar'la ilgilenen iki tane ciddi ilgilenen kulüp var. Hull City, Acun Ilıcalı'nın satın aldığı kulüp ve e, Anderlecht. Fenerbahçe e, Allah Yar'dan beklentisi var. O yüzden tutmak istiyor.
Hı hı.
Ama bonservis olarak belirlediği bedel de beş buçuk milyon euro. Yani bu kulüpler bu rakama yaklaşırlarsa Bu plan vardı, üç buçuktu.
Zorya'dayken opsiyonu var mıydı? Ona yakın bir rakam vardı sanki.
Hatta Zorya e, çok ilgilenen kulüp vardı ama Zorya dört milyonluk teklifi bulamadı. Zorya o parayı veremezdi. Hani zor ya o parayı vermesi.
Zor ya.
<laughs> Neyse dağıldık bak şu an dağıttım.
Çok mu kötüydü?
Ee,
Soğuk rüzgarlar esti bir anda.
neyse üç buçuk milyon euroluk ya dört milyon euroluk dahi teklifi bulsaydı alacaktı. Olmadı. E, fakat e, şu anda Hull City veya Anderlecht Fenerbahçe'nin istediği beş buçuk milyon euroya yakın bir teklif verirse e, planlar değişebilir.
Sinirim bozuldu.
Hayır, ben takımın ismini söyledim. Siz farklı bir şey anladınız. Hani kelime şakası yapmadım az önce.
O, evet, son bir kez daha söyleyeyim.
Şuraya bir daha alalım.
Fenerbahçe'nin on dört yabancısı var. Allah yardım potansiyeline güveniliyor. Bu yüzden de ikna edildi. Sözleşme yenilenecek hatta kısa süre içerisinde. Fakat e, bunun yanında Hull City ve Anderlecht ciddi şekilde bu oyuncuyu istiyor, takip ediyor. Fenerbahçe'nin beklentisi de beş buçuk milyon euro. Burada hem hocanın kararına göre <clears throat> hem de e, bu teklife yaklaşma oranına göre Allahyar'la ilgili plan yeniden değişebilir. Yani eğer o teklifler o rakamlara yaklaşırsa veya hoca geldi, yok Allahyar'ı ben kullanmayacağım dedi, İş yine transfere dönebilir.
Hı hı. Tabii hoca da nasıl, ne ara görecek?
Dönebilir. Ya çok, ya ne anlatsam Sinem sonunda şeye dönüyor konu.
O da evet.
Hayır, hoca belli olacak, son kararı o verecek vesaire ama çünkü böyle yani. Hani izleyicilerimiz şey demesin, her söylediğin şeyin sonuna açık kapı bırakıyorsun. <laughs> Çünkü açık kapı olması gerekiyor, hoca belli değil.
Hoca belli değil. Yaklaşık bir iki dakikamız kaldı. Sercan, ara transfer döneminde Beşiktaş'ta hareketlilik beklemiyorsun, doğru mu?
Evet. E, yetkililere sorduğumuz zaman aldığımız cevap bu. E sadece açık kapı demişti ya. Yani açık kapı belki bir tane olabilir mi? Belki olabilir. E, Can Bozdağ'ın bir nokta sekiz milyon euroluk Schalke'den satın alma opsiyonu var. Beşiktaş bunu devre arası değil sezon sonu kullanacak. Ama orada öyle bir e, hamle yapılmış. Şöyle bir hamle yapılmış daha doğrusu. E, Schalke ile Beşiktaş bir kontrat yapıyor. Sezon sonuna kadar kiralık. Ancak bir madde var bir nokta sekiz. Beşiktaş bu maddeyi kullanır, kullanacağını düşünerek e, Can'la dört yıllık bir kontrat yapılmış. Yani Beşiktaş bir nokta sekizi imzalarsa o dört yıllık e, mukavele devreye girecek. Bu ne demek oluyor? Örnek veriyorum. Schalke ile anlaştığın an Can olacak. Bunu Beşiktaş örneğini Talisca ile yaşamıştı biliyorsun. Anlaştı olmadı. Gitti bir anda. Beşiktaş bunun önüne geçebilmek için böyle bir plan yapmış. bir nokta sekizi verirse dört yıllık imzalanacak. Bir de e, devre arası, e, reklam arasında Berna Başkan'la, Berna Gözbaşı'yla e, konuştum.
Evet.
E, Berna Gözbaşı, Sayın Başkan Mert Çetin'le e, anlaştıklarını, Verona kulübüyle anlaştıklarını söyledi. Haftaya gelecekmiş. Covid'miş çocuk.
Abdülkadir Parmağı da Giresun veya Sivasspor istiyormuş.
Var mı son saniye <laughs> transferi daha söyleyeceğiniz? Sercan Dikme, Ahmet Selim Kul, Emre Kaplan. Teşekkür ediyorum yorumlarınız ve görüşleriniz için. Muhabir masasını noktalıyoruz. Bu hafta sonu Süper Lig'de ikinci yarı başlıyor. Peki ilk yarı nasıl noktalanmıştı? Bir son hafta özetlerini hatırlayalım. Böylece veda edelim. Hoşçakalın.